Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hemen şöyle bir paket margarinimi ocağa aldım. Üzerine de bir çay bardağına yakın şöyle sıvı yağımı da koydum. Biraz yağım eridikten sonra şöyle biraz yağım erisin. Evet arkadaşlar, yağım yarısına kadar eridi. Hemen şöyle bir yemek kaşığı mısır unum var. Onu da şöyle hafifçe kavuracağım. Sosumuz hazır olsun. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz mayasız bir hamur olduğu için önce sosunu yaparsak işimiz daha kolay olacak. Hemen şöyle altını kısıyorum. Yavaş yavaş erisin. Hamurumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurmaya başlayalım. Hemen şöyle bir su bardağı yoğurdum var. Şöyle bol kaymaklı 2 bardak sütüm var. Evet, şöyle 2 kaşık tuz koydum. Bir paket kabartma tozu koyuyorum. Hemen hamurumu yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle ilk önce 1, 2, 3, 4 bardak un aldım. 5. durumuna göre koyacağız. Şöyle güzel bir saya çöreği yapacağız arkadaşlar. Kaşarlı. Kaşarlı yapacağım bu seferkini. Maydanozlu, kaşarlı güzel bir. Maydanoz koyulmuyor kaşarlıya ama öyle içinden eriyip gidiyor. Biraz hiç değilse maydanozun aroması kalıyor. Genelde beyaz peynirliye maydanoz koyarız. Şöyle yarım bardak kadar daha un koydum arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir hamur olsun. Hamurumu yoğurup hemen masanın başına geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hamurlarımı eşit parçaya böleceğim. Yarısından bir tane çörek çıkacak. Diğer yarısından da bir tane daha çıkacak. Bana bir parçası yetecek. Diğer yarısı buzluğa koyacağım arkadaşlar. Yapıp da yapmışken taze taze yemesi daha güzel oluyor. Çıtır çıtır. Evet. Şöyle eşit parçalara hamurlarımı bölüyorum.
Kaç tane oldu? 2. Biraz büyük olunca kalın oluyor. O yüzden pazılarınızı küçük tutun. Evet, akşama misafirim geliyormuş arkadaşlar. Aceleden bir parçasını yapacağım. Diğer parçasını yapmayacağım. Onu sonra yaparım. Misafirlerim gittikten sonra. Lavabonun üstü biraz dar geldi. Açamıyorum ama şöyle küçük açacağım için pek önemli değil. Evet, şöyle hepsini de açayım. Şöyle 6, 2, 4, 6, 7'ymiş arkadaşlar. 7'sini de açayım. Ondan sonra yağlayacağım katlarını. Öbürkü poşeti saracağım, onu koyacağım. Yani bir 2-3 saat dinlenecek. Sonra ben yapacağım onu. Şimdi akşam saatinde yemek yapacağım. Bir de eşim oruç tutuyor. İkisini yapmak istemedim. O bir tanesi yeter bize. Evet arkadaşlar, hamurlarımı açtım. 7'sini de şöyle bir kolay olsun diye bir kabın içine de koydum yağımı. Şöyle her katı yağlansın bolca. Mısır unu yoksa normal un da koyabilirsiniz arkadaşlar. İlla mısır unu yok diye vazgeçmeyin. Unsuz da oluyor. Hani güzel bir aroma veriyor mısır unu. Yağı donana kadar dolapta bekleteceğim. Böyle yağı kenarlarından akmayacak şekle geldiği zaman hamurumuzu şekil vermeye başlayacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle acele yaptım fark ettiyseniz. Acele acele şöyle üzerini kapatacağım arkadaşlar. Bunu da sonra yapacağız yine. Belki bunu başka bir şekilde de çevirebilirim. Hamur hamurdur. İstediğiniz yöne döner. Şöyle bunu bir ağzını kapatıp dolaba kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, artık hamurumun dışına yağ çıkmaz olmuş. Şöyle hemen aldım.
Hamurumuz şöyle yumuşacık. Kendini bırakmış arkadaşlar. Şöyle bir tur daha açacağım. Böyle zar gibi incecik olsun hamurumuz. O yüzden şöyle bir kat daha açıp hamurun hepsini bir kere daha katlayacağım. Komple. Evet, şöyle mısır unu dibine oturuyor. Şöyle mısırın unu da gelsin. Evet arkadaşlar. Hamurumu şöyle şu şekilde bir kere daha katladım. Şimdi tekrar açacağım. Şimdi yağı yeni sürdüğümüz için biraz dinlenmesi gerekiyor. Yoksa içinden kayıyor. Ama benim de zamanım yok. Sizin zamanınız olduğu zaman bak içinden yağ çıkıyor. Çıkmasını istiyorsanız biraz bekletin. Şöyle hamurumu tekrar deminki haline getireceğim arkadaşlar. Şöyle yağını da alayım. Yerde kalmasın. Kaşarımı rendeledim. Biraz da maydanoz koydum içine. Böyle beyaz peynirli sevmiyorum arkadaşlar. Yoğurt gibi geliyor içinde bana. Ben hep kaşarlı, yani peynirli yapacaksam kaşar koyarım. Şöyle bir kat daha açayım. Ah, döküyordum ya. O kalan yağı da öbürkünü yapacağım. O biraz zamanı var. Evet. Şöyle açtım. İnce olsun istiyorum. Hamur kalın olduğu zaman pek hoş olmuyor arkadaşlar. Şöyle malzememin yarısını maydanozlu kaşarımı şöyle ortasına döküyorum. Diğer parçasını da kalanını da öbürküne dökeceğim. Evet. Şimdi şöyle katladım. Şöyle elimle de çekiyorum. Bunu da aynı o şekilde yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle tepsinin boyuna kadar yine de şöyle biraz daha bastıracağım. Hemen tepsime kağıdını koydum.
Altı yağlandı ama biraz acele yaptığım için bugün. Evet arkadaşlar, incecik oldu. İnşallah şöyle bir tane yumurtamı fırça alıyorum diye kutuluyu almışım arkadaşlar. İkisi de siyah olunca bir tane yumurtanın sarısını her yerine süreceğim. Ondan sonra keskin bir jilet de olabilir, bıçak da olabilir. Ben şu anda şimdi bıçakla keseceğim. Evet. Hemen bıçağımı da alıp, evet arkadaşlar, şöyle bıçağımla çizik atıyorum. Bakın şöyle, isterseniz verev atın ama ben şöyle uzun uzun bir parmak genişliğinde çiziklerimi attım. Evet, hazır. Hemen şimdi 180 200 derecelik fırında aşağı yukarı 40 dakika böyle kabara kabara pişsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok güzel kabarmış, kızarmış. Of, artık alma zamanı geldi. Harika kabarmış. Evet. Çıtır çıtır çok güzel olmuş arkadaşlar. Çok parçalamak istemiyorum. Arkadaşım gelecek söylemiştim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer hamuru da biraz sonra misafirlerim gittikten sonra başka bir şekilde börek olarak yine yapacağım arkadaşlar. Onu da bir ayrı video çekeceğim artık mecburen. Artık kusuruma bakmazsınız.